Büyük ve siyah bir araba her hafta Tokyo denince akla gelen o ünlü kalabalık meydanlardan birinin sadece 5 kilometre uzaklığındaki kasvetli bir binanın yanında aynı noktaya park ediyor ve içeriden yolcusunun çıkmasını bekliyor. Yolcusu binanın sönen ışıklarıyla içeriden ayrılıyor ve şoförle birlikte 10 dakikalık bir yolculuğun ardından elinde tuttuğu devlet sırrı niteliğindeki belgelerini başbakanın en yakın danışmanlarından birinin ofisine getiriyor. Belgede ne mi var? Japonya'nın Sinyal İstihbaratı Direktörlüğü'nün tüm internet sağlayıcı servislerini takip ederek oluşturduğu düşünülen ve diğer direktörlüklerdeki çalışanların dahi nasıl bir iş yapıldığını anlamadığı bir takım karmaşık iletişim raporları. Raporu getiren ajanın çıktığı bina ise Savunma Bakanlığı bünyesine dahil olan ancak özerk bir hareket alanına sahip ve yalnızca kod adıyla bilinen C1 binası. Söylenilenlere göre Savunma Bakanlığı'nın bu tesisine çok az sayıda kişinin giriş izni bulunuyor ve tesis içerisindeki bu C1 binasına da çok daha az sayıda kişinin erişimi mümkün oluyordu. Hatta aktif olarak görev yapan yetkililerden biri oradaki çalışma sistemini şöyle özetliyordu. Bakanlıkta çalışanlar dahi bizim tam olarak ne yaptığımızı anlayamıyorlardı. Bir önceki bölümde anlattığımız Amerikan istihbaratının NSA birimine denk gelen Sinyal İstihbaratı Direktörlüğü aslında Japon istihbaratı içerisinde en gizli faaliyetlerin yürütüldüğü noktalardan biri. Zira Japon istihbaratı denildiğinde akla gelen ilk kavramlardan biri kaçınılmaz olarak sinyal istihbaratı ve gelişmiş teknolojik imkanlar oluyor. Özel büronun bu bölümünde Hükümet İstihbarat Araştırma Ofisi, Kamu Güvenliği İstihbarat Teşkilatı ve Savunma İstihbarat Merkezi'nin teşkil ettiği üçlü yapısıyla Japon istihbarat teşkilatlanmalarını masaya yatıracağız. Farklı istihbarat teşkilatlarını sırayla ele aldığımız sonraki bölümlerimizden anında haberdar olabilmek ve yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup bildirimleri açtıysanız başlıyoruz. Konumuz Japonya olunca diğer tüm meselelerde olduğu gibi istihbarat alanında da kaçınılmaz olarak Meiji Restorasyonu'nun izlerini görebiliyoruz. Kısaca bahsetmek gerekirse İmparator Meiji ya da kendi adıyla Mutsuhito'nun İmparator adı Meiji'yi kullanmasının arkasındaki neden kendi dönemi boyunca izleyeceği politikaların aslında bir yansıması niteliğindeydi. Zira Meiji aslında aydınlanmış olan anlamına geliyordu ve günümüzde Japon tarihi düşünüldüğünde bütün modernizasyon hareketlerinin neredeyse tamamının İmparator Meiji döneminde gerçekleştirildiğini görmek mümkün. Yaklaşık 200 yıl askeri bir yönetim olan Shogun yönetimi altında kalan Japonya, özellikle batılı devletlerin kolonyal heveslerle Asya'da faaliyetlerini arttırması sonucu büyük sorunlar yaşamış ve ekonomik gerileme beraberinde son Shogun Tokugawa Yoshinobu'nun görevden çekilerek yerini İmparator Meiji'ye bırakmasını sağlamıştı. Meiji'nin gelmesiyle Dai Nippon Teikoku yani Japon İmparatorluğu resmen kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'na kadar da varlığını sürdüren imparatorluk, askeri, politik, sosyal ve istihbari bağlamda yeni bir sisteme gereksinim duyuyordu. Yönetim biçimi olaraksa Meiji oligarşik bir yönetime uygun görmüştü.
天皇陛下万歳。
Böylece Japon istihbarat tarihinin de ilk örgütlü yapısı ortaya çıkarılmış oldu. 1911'de kurulan Tokubetsu Koto Keisatsu, Türkçe çevirisiyle Özel Yüksek Polis, aslında bir yıl önce anarko-sosyalist bir örgüt tarafından imparatora gerçekleştirilmeye çalışan suikast girişiminin hemen ardından kurulmuştu. Düşünce polisi ya da barış polisi olarak bilinen Tokko, her ne kadar kuruluş amacı olarak kamusal düzeni sağlamak ve siyasal karşıtlığı kontrol altında tutmak olarak ortaya çıkmış olsa da zamanla yetki alanı bir hayli genişledi ve kontrespiyonaj faaliyetlerinden dahi sorumlu hale geldi. Bir noktada aslında Tokko'nun tüm bu görevlerinin alt metninde Japonya'da imparator eliyle gerçekleştirilmesi planlanan hızlı modernizasyon sürecinin zorla veya sakince halkta kabulünün sağlanabilmesi ve toplum nezdinde geçerliliğinin denetlenebilmesi yatıyordu. 1936'ya gelindiğinde Tokko'nun alıkoyduğu vatandaş sayısı 59 bini geçmiş, bunların yalnızca 5 bini mahkemeye çıkarılırken onların ise yalnızca yarısı tutuklanmıştı. Aslında bir noktada Tokko'nun hem özel büronun ilk bölümünde anlattığımız Sovyetler Birliği istihbaratında yer alan NKVD dönemine hem de muadili olarak görülen ve tarihsel olarak benzer dönemlerde faaliyet gösteren Gestapo'ya benzediği düşünülebilir. Dönem itibariyle üç ayaklı bir yapı üzerine kurulu olan Japon istihbarat dönüşümünün kara kuvvetleri kanadını 2. Dünya Savaşı'nda faaliyet gösteren ve dağıldığı dönemde yaklaşık 35 bin memuru olan Kempeitai yani hukuk askerleri ve deniz kuvvetleri kanadını da Tokubetsu Keisatsutai yani özel askeri birlikler oluşturuyordu. Nitekim 2. Dünya Savaşı sonrası Japon ordusunun savaş suçları ve insanlığa karşı suçlarla yargılandığı faaliyetlerin çok büyük bir kısmı da bu Kempeitai ve Tokubetsu Keisatsutai tarafından yapılmıştı. Doğrudan bir istihbarat yapısı oluşturmaktan ziyade İçişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlıkları bünyesinde istihbari faaliyetlerini yürüten Japon İmparatorluğu, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası ve Faşist İtalya'nın yanında yer alarak hem savaş öncesi hem de savaş süresince kontrol ettiği toprakları yitirmiş, hem de Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan nükleer bombalarla her alanda Meiji doktrini ile yaşanan ilerlemelerde sekteye uğratılmıştı. Nihayetinde Japon delegasyonundan dönemin Dışişleri Bakanı Mamoru Shigemitsu, 2. Dünya Savaşı'nı bitiren teslim anlaşmasını imzaladı. Böylece tıpkı Meiji Restorasyonu gibi hem politik, askeri hem de istihbari alanda Japon kurumlarında yine köklü bir dönüşüm dönemi baş göstermişti. General Douglas MacArthur tarafından yönetilen savaş sonrası işgal yönetimi Japonya'da günümüze kadar gelen reformları gerçekleştirmişti. En başta Japon ordusu ve bağlantılı silahlı kuvvetleri terhis edilirken kabul edilen 1947 Anayasası'yla ordu ve donanma yerini Japon öz koruma güçlerine bırakmıştı. Elbette bu dönüşüm Japon istihbarat yapılanmasında da kendine yer buldu ve yeni kurumların ortaya çıkması sağlandı. Nitekim günümüzde de aktif olarak görev yapan ve Japon istihbaratının ana kurumu olarak kabul edebileceğimiz Kamu Güvenliği İstihbarat Teşkilatı savaş sonrasındaki bu konjonktürde 1952 yılında kurulmuştu.
21 Haziran 1952'de kabul edilen Yıkıcı Faaliyetleri Önleme Kanunu ile başta Kamu Güvenliği Araştırma Teşkilatı olarak kurulan yapı, daha sonra Hava Kuvvetleri'ne bağlı faaliyet gösteren ve savaş sonrasındaki yönetim tarafından tesis edilen Özel Araştırmalar Bürosu'nun da devamı niteliğinde kabul ediliyor. Her ne kadar savaş sonrasında Japonya'nın imparatorluk hayallerinden ve militarist yaklaşımlarından arındırılması için faaliyetler yürütülse de daha önce Özel Büro'nun Almanya bölümünde bahsettiğimiz bir benzeri Japonya istihbaratı içinde geçerli olmuş ve 2. Dünya Savaşı süresince imparatorluğun istihbarat ihtiyacını karşılamak için faaliyet gösteren yapılar yeni kurulan Özel Araştırmalar Bürosu'nun ve ardından da günümüzde süregelen Kamu Güvenliği İstihbarat Teşkilatı'nın insan gücünü oluşturmuştu. Soğuk Savaş koşullarında faaliyetlerine devam eden teşkilat genel itibariyle ülkenin Amerika ile endekslenmiş olmasından kaynaklı olarak dış istihbarat faaliyetlerine de daha minimal bir özgür ağırlığa sahipti diyebiliriz. Bununla birlikte teşkilatın en büyük tehdit algılaması da liberal kabul edilen Japonya için komünizm tehlikesinin en büyük temsilcisi diyebileceğimiz Japon Kızıl Ordusu örgütüydü. 1971-2001 yılları arasında faaliyetlerini yürüten Nihon Sekigun, Japonya ve ABD tarafından terör örgütü olarak kabul edilirken en faal olduğu dönemde Filistin Halk Kurtuluş Örgütü ile işbirliği içerisinde bulunmuş ve 1980'lere denk gelen bu dönem özellikle Kaddafi Libya'sı, Suriye ve Kuzey Kore gibi devletlerden finansal destek almıştı. Daha öncesinde 1968'de Takaya Shiomi'nin başını çektiği ve Almanya'daki Baader-Meinhof yapısına benzeyen Sekigunha yani Kızıl Ordu örgütünün devamı niteliğinde olan Nihon Sekigun, Ardılı'nın banka soygunu girişimlerinden ziyade uçak kaçırma ve Filistin Halk Kurtuluş Örgütü ile Tel Aviv yakınlarında düzenlediği Lod Havalimanı saldırısıyla birlikte adını duyurmaya başlamıştı. Nitekim 11 Ağustos 1976'da İstanbul'dan Tel Aviv yönüne hareket edecek Boeing 707 uçağına el bombası ve makineli tüfeklerle düzenlenen terör saldırısını Filistin Halk Kurtuluş Örgütü adına ele geçirilen Muhammed Mehdi ve Hüseyin El-Reşit üstlenmiş olsa da 4 kişinin öldüğü saldırıyı düzenleyen teröristler arasında Sekigun üyelerinin de olduğu biliniyor. Bununla birlikte grup Sovyetler Birliği'nin dağılmasını müteakip yavaş yavaş son bulmuş ve 2001'de dağıldığını ilan etmişti. Devamında Movimento Rentai yani Dayanışma Hareketi adı altında yeni bir radikal yapılanma olduğu iddia edilmiş fakat Sekigun kadar aktif olamamıştı. Kamu Güvenliği İstihbarat Teşkilatı'nın Japon topraklarında yaşadığı en büyük tehlike ise bu komünist hareketlerden değil, başını Shoko Asahara'nın çektiği ya da doğum adıyla Matsumoto Chizuo'nun çektiği Arafu, resmi adıyla Aum Shinrikyo hareketi tarafından düzenlenen saldırılar olmuştu. İsevilik, Paganizm, Hint Budizmi, Hinduizm ve Japon Budizminin öğelerini bir araya geçirerek senkretik yani birçok dini inancı bir arada kullanan bir dini akım oluşturan Asahara, 1987'de Arafu hareketini tek kişilik dairesinin bodrum katında planlayarak harekete geçmişti. Doğulu ve batılı birçok dini öğeyi bünyesinde barındıran bu yeni dini düşünce akımının en tehlikeli inançlarının başındaysa kıyamet gününün yaklaştığı ve bu sürecin Aum Shinrikyo tarafından hızlandırılması gerektiği düşüncesi geliyordu. Asahara kült içerisinde kendini süper güçleri olan doğaüstü bir yalvaç olarak ilan etmiş, toplum psikolojisinde karizmatik lider olarak konumlandırılan kitle manipülasyon rolünü oldukça iyi bir şekilde oynayarak 1995'te Japonya tarihinde travmaya yol açan bir saldırıya imza atmıştı.
Kültün üyeleri toplam 5 noktadan Tokyo metrosuna aşırı derecede etkili ve zehirli olan, hatta BM tarafından kitle imha silahı olarak kabul edilerek Kimyasal Silahlar Konvansiyonu tarafından her türlü üretim ve depolanması yasaklanan sarin gazını salarak bir saldırı gerçekleştirmişti. Saldırı metronun en kalabalık olduğu sabah saatlerinde gerçekleştirilmiş, sinir sistemine doğrudan etki ettiği bilinen sarin gazı 14 kişinin ölümüne yol açarken 1000'den fazla kişinin de yaralanmasına neden olmuştu. Örgüt aslında 9 ay öncesinde kendisine yöneltilen davalara bakan hakimleri öldürmek için yine sarin gazı saldırısı düzenlemiş, sarin gazı ve benzeri sinir sistemine etki eden zehirli gazları kullanma hususunda da özel çalışmalar yürütmüştü. 1993-1995 arasında sarin, VX, hidrojen siyanür ve fosgen dahil olmak üzere birçok zehirli madde ile toplam 10 saldırı düzenlemişlerdi. Ancak Tokyo'da Japon parlamentosu yönündeki metroya düzenlenen bu son saldırı birçok üst düzey elebaşıyla örgütün kurucusu Asahara'nın da aslında sonunu getirmişti diyebiliriz. Saldırı sonrasında yakalanan Asahara 13 farklı iddianamede toplam 27 ayrı cinayetten sorumlu tutuldu. Ayrıca hükümeti ortadan kaldırmak ve kendini Japon İmparatoru olarak ilan edebilmek için Tokyo saldırısını düzenlediğine de kanaat getirildi. Asahara suçlamaların büyük bir kısmından ötürü suçlu bulunurken tüm bu yargılama süreci de Japonya tarihinin gördüğü en pahalı ve en uzun süren mahkeme olarak basında yerini almıştı. Hatta Japon medyası bu süreçten 100 yılın mahkemesi olarak bahsediyordu. 1996'da başlayan mahkeme 2004'te Asahara'yı idam cezasına çarptırmıştı. Kararın uygulanması birkaç yıl süren temyiz ve üst mahkemeye taşıma çabalarının ardından 2012 yılında gerçekleştirilmek üzere planlandı. Ancak Aum Shinrikyo'nun yeni üyelerinin ele geçirilmesi kararı erteletmiş ve 6 diğer üst düzey elebaşı ile birlikte Asahara 2018'de idam edilmişti. İşte bu terör örgütlerinin daha büyük faaliyetler gerçekleştirebilmesinin önüne geçilmesinde ve teröristlerin tespit edilerek cezalandırılmasında Kamu Güvenliği İstihbarat Teşkilatı oldukça kritik bir rol oynamıştı. Teşkilatın günümüzde 2000'e yakın çalışanı olduğu düşünülüyor ve geçtiğimiz sene bütçesinin yaklaşık 89 milyon dolar olduğu duyurulmuştu. Merkezi Tokyo'nun Chiyoda bölgesinde yer alıyor. Adalet Bakanlığı'na bağlı faaliyet yürüten teşkilatın başındaysa Masaki Wada genel direktör olarak yer alıyordu. Terörle mücadele esnasında teşkilatın faydalandığı diğer Japon istihbarat kurumlarının başındaysa Naicho yani Kabine İstihbarat ve Araştırma Bürosu geliyor. Doğrudan Japon Başbakanı'na rapor veren yapının toplam 175'e yakın çalışanı bulunuyor. Bu yapının da geçmişi aslında diğeriyle benzer. Önce savaş sonrası Amerikan kuvvetleri tarafından Başbakanlık Araştırma Ofisi olarak 1952'de kuruluyor. CIA benzeri bir teşkilatlanmayla ortaya çıkarılıyor. Daha sonra adı Kabine İstihbarat Ofisi'ne ve nihayetinde günümüzdeki haline getiriliyor. 2008'de Naicho mensubu bir ajanın Rus istihbarat servislerine bilgi sızdırdığı iddiasının basında yankı bulması, her ne kadar Rus tarafı reddetse de Naicho üzerindeki baskıları arttırmış ve özellikle o skandaldan sonra sorgulanırlığı daha yüksek bir hal almış oldu. Bu iki kurumla birlikte Japonya'da aktif olarak faaliyet gösteren bir diğer istihbarat yapısı da aslında videomuzun başında söylediğimiz Savunma Bakanlığı bünyesinde faaliyetlerini yürüten Savunma İstihbarat Merkezi.
Sinyal istihbaratı ve askeri istihbarat üzerine çalışmalarda bulunan yapılanma özellikle Kuzey Kore'nin faaliyetleri üzerine yoğun çalışmalarıyla biliniyor. 1997'de kurulan teşkilat Tokyo merkezli çalışmalar yürütüyor ve bilinen en son verilere göre 2021'de 2000'e yakın personele ev sahipliği yapıyordu. Aynı zamanda yıllık bütçesi de yaklaşık 508 milyon dolar olarak biliniyor. Özel büronun bu bölümünde dosya konumuz Japon istihbaratı ve özellikle Japonya genelinde en yüksek tehdit algıladığı yapılanmalar oldu. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve GZT'ye abone olmayı unutmayın. Farklı istihbarat teşkilatlarını sırayla ele aldığımız sonraki bölümlerimizden anında haberdar olabilmek ve yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup bildirimleri açtıysanız başlıyoruz.